Dur dur. Bravo! Nihat alkış! Bravo! Tebrikler. Çekil. Nihat. Evet arkadaşlar toplamda dört tane başkan adayımız var. Herkes bir oyunu belirlesin, kime oy vereceğini belirlesin. Oy verme işlemi başlayacak. Yok başkanlar, herkes gözünü kapatıyor. Herkes gözünü kapatıyor. Gözünü açanın yandan sağdan soldan bakan oyunu geçersiz sayacağım. İşte başkanımız değil ama kral burada. Bak kendisi de aday, kendine oy vermedi. Ebu Bekir sana oy verdi. Kıymetini bile Ebu Bekir. Adam adam. Adam adam. Evet şimdi başkan yardımcı adaylar.
Hocam ben başkanlığa adayım.
Ahmet, başkan yardımcısı adayı olmak ister misiniz? Ayaz.
Hocam ben buraya oy verebilir miyim?
Evet, herkes indirsin kafaları. Sağdan soldan hiçbir yerden bakmıyorsunuz. Gözlerinizi kapatın. Kapattık mı gözlerimizi? Tamam. Şimdi arkadaşlar, yok bence çok güzel bir şey oldu. İlk defa, ilk defa yapılan yeni bir seçimde eski başkan ve yardımcısını tekrar geri seçti sınıf. E demek ki ideal başkan ve yardımcısı sizmişsiniz. Ebubekir tebrikler. Enes tebrikler. Yeni başkan yardımcımız. Ebubekir yeni başkanımız. Alkış. Alkış. <laughs> Ayaz. Evet tebrikler. Ne gibiydi?
Kaynağı bitti. Hiçbir yere çıkamam.
Niye?
Annem hiç çıkarmadı. Gittiler girdiler.
Şimdi dersimiz sosyalmiş. Sosyal. Ne diyor? Garanti belgelerine yararlanmak için gereken koşullara örnekler verilmiş. Aralarında daha önceden bildiğiniz koşullar varsa Ayaz, onların yanına tik koy. Aynı fikirdeyim. Yani Bilge mahvedecek muhtemelen oyuncu. Sağlık olsun. Diyorum da işte dinleyen kim? İki. Başlayalım. O ne? Hani alıyordun Hüseyin?
Zümra birazdan düşer. Ay düşüyor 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 düşüyor. Düşüyor.
Ne bu?
Yapışkan her yere yapışıyor.
Allah'ım ne kadar pis bir şey. Ver ver. Bırak bırak.
Alabilir miyim?
<laughs>
Hocam Ebe.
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 Ebe. <laughs> Geri ebeleyemezsin he.
Gece mi oynuyorsunuz hocam? Biz de oynayacağız.
Ebe. Çok değişik bir ebeleme oynuyoruz biz.
Hocam ben de oynayabilir miyim?
Ebe. Oğlum niye kaçmıyorsunuz siz ebe?
Hadi kaçın kaçın.
Hoş yoruldum. Okul, öğrenciler okul dışına çıkamaz. <laughs>
Gel buraya.
Hocam bir daha şuraya
Öğrenci bak şu an disiplin suçu işliyorsun sen. Okul dışına çıkamazsınız, evet.
Hocam bak.
Beni ebelemese, Berat ebelesene.
Hocam siz de işliyorsunuz.
Hayır oğlum, ben de nöbetçi öğretmenim. Haydi içeri. Ayaz hadi içeri. Mustafa, Mustafa içeri. Hadi oğlum. Sekizler. Sekizler. Arkadaşlarım da bitirsin. Bu sefer sağlam yağıyor işte. Geri dönelim mi?
Şapkalarını da çıkarmışlar.
Şapkalarını bile açıyorlar ki. Bilge, Kübra, geri dönelim mi?
Şapkanızı geçirin.
Emin misiniz? Şapkanı tak bari.
Şapkanı geçir. Dur ben yapayım annem dur.
Terliklerin dışarıda
Dur dur dur.
Dur annem.
Ne güzel ya ya.
Çok güzel yağıyor gerçekten. Üstüm başım ıslandı.
Yo, seninki beyaz görünmez.
Aa.
Gerçi. Sonunda Yozgat'ta bir şey gördüm.
Hadi sür. Hadi sür. Hızlı.
İyi.
Bugün dört A sınıfında deneme var.
A bir.
B yedi, A bir, arabalar sorusu aynen.
A bir.
Arkadaşlar bunu da tahtada yapalım mı?
B sekiz B sekiz A iki.
A iki.
Eşitlikle ilgili bir eşitlik var burada. kırkı bir şeye bölüyoruz. beş ile çarpınca. Yok. Bilge, bunu sen mi çizdin?
Evet. Elimde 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 elimde.
Tebrik ederim.
Cidden güzel çizmişsin, aferin.
Hangisinden istiyorsun? Bu Mickey Mouse mu?
Kamera mı hocam bu?
Hı hı.
Hmm.
Hadi ya.
Bu.
Teknolojiye bak sen. Sesimizi alıyor mu şu an?
Daha güzel değil mi ya?
Oluyor.
O zaman
Ben burada çok seviyorum.
Deneme bana şey gelmedi. Fazla kitapçık yoktu, bakmadım. Tamam. He, ben doğru evet. Ben başlarında sözel.
Aynen öyle. Sosyal deney yapacağız. Gelin. Şurada kim var? Hiç kimse yok. Güzel. Gel Ömer gel. Sosyal deney yapacağız. Gel. Şimdi gelin bakalım. Gel gel buraya gel. Bekleyemem, gel kendin gel. Çok fazla rüzgar var. Evet, sosyal deneyimizin oyuncuları kimler? Kızım adın ne?
Emire. Emire.
Emire, Nilgül, Bekir, Hacı Himmet ve Ad, adın ne oğlum senin? Şimdi kamera ayarlayacağız. Hayır oğlum, hayır, onu değil. Onu değil. Çöp tenekesi değil. Çöp çöp. Büyük yani kağıt. Aha şişe. Mesela şu şişeyi alın. Bahçeye götürün onu. Onu, onu alıp çöp kutusuna koyanı alkışlayacağız. İkinci kameramızı da herhalde şuraya koyarız. Evet. Anladık mı olayı? Şimdi çöpleri etrafa yayın. Mesela hepsi bir toplu yerde dursun ama. Heh, belli bir yerde dursun. Yapma Ömer, yapma. Evet. Bu çöpü alıp da çöp kutusuna atan öğrenciyi alkışlayacağız, tamam mı? Etrafta dolaşın, haberiniz yokmuş gibi davranın. Anlaştık mı? Bak geliyor bir tanesi. Bir tanesi geliyor. Biraz daha çöp bulun. Evet, şu ana kadar hiç kimse yerden çöp almadı. Şahane. Mustafa uğraşma. Umarız birisi bir gün alacak.
Hayır gelir alır.
Hayır, bence de gayrı ama şu sessiz olun.
Hocam kalbim ağrıyor.
Niye?
Çok hızlı koştum o yüzden.
Çok iyi.
Hocam yerimi aldım.
Yo.
Niye iki tane?
Ah be Kayra, ah be Kayra.
Ne oldu?
Neyse, video izleyince anlayacaksın neyi beklediğimizi.
Kırıldı mı?
Ha?
Kırıldı mı?
Yok yok, sıkıntı yok.
Ha gidiyorsunuz mu hocam? Hocam ne zaman başlayacak?
Kayra kaybetti.
Oh my god, çok güzel.
Ha? Ne öreyim, sen ne örüyorsun?
Hocam birisini gönderelim şuradan böyle.
Çocuklar buraya gelin. Okulun içine gelin Bekir.
Hocam şu anda
Alkış! <laughs> Ne oldu? Kim söyledi? Sen mi söyledin? Ağzına tüküreyim seni. Bu olmadı zaten. Hocam bir söylemiş bu.
Peki. Hocam görün işte, ben hiç söyler miyim?
Dur dur. Bravo! Nihat alkış! Bravo! Tebrikler. Çekil. Nihat. Tacını takalım hocam. Bravo. Siz hepiniz bakarken Nihat ne yaptı? Bravo. Kralımız, yeni kralımız. Allah hocam.
Hocam bu ne ya? Çok iyi oldu.
Evet. Sen mi söyledin? Vallahi mi?
Ben attım hocam ya, ben de attım.
Ya oğlum dur.
Attım lan zaten.
Evet Nihat. Ne söylemek istersin oğlum? Anlat bakalım.
Ahmet söyledi. Hocam ama.
Biri sana bir şey dedi mi?
Yok hocam.
Kendin mi attın?
Evet hocam.
Bravo lan.
Hocam.
Bravo. Alkış Nihat'a.
Aferin ya. Hocam korkuttunuz ama ya.
<laughs> Güzel. Tamam. Şimdi diğerini bekliyoruz. Diğerini bekliyoruz. Hayrettin. Çö ha, burada mı? Hayrettin tebrik ederim. Aferin sana. Herkes baktı çöplere ama sen attın çöpü.
Hocam.
Eline koluna sağlık oğlum. Şöyle. <laughs> Olsun. Olsun. Tacını takalım Hayrettin'imizin.
Hocam.
Bravo Hayrettin.
Hocam
Alkış.
Hocam attım biz. Alkış. Ya hocam bir sürü attık.
Tamam, başka çöp atın. O çöp doldu. Tebrikler. A a aferin size. Helal lan. Vallahi Nihat.
Koparttım.
Helal helal lan. Niye niye attın? Herkes bekliyordu. Sen niye attın?
Hocam bir ödül falan var diye düşündüm hocam. Çünkü eskiden bize çok yapıyorlardı hocam.
He, sosyal deney tecrübesi varmış vatandaşın. Aferin Nihat.
Çok yapıyor.
İçin normalde yapmaz mıydın yani?
Yapardım gene hocam.
Aferin, aferin sana. Tebrik ediyorum. Bravo. Çok güzel olmuş. Kim yaptı bunu?
<laughs> Öğretmen.
Öğretmen mi yaptı?
Evet.
Gizem öğretmen mi yaptı? Teşekkür et bakayım ona burada.
Çok çekim.
Gitti ama o da.
O da gitti.
Tamam, tahtayı silmiyoruz Bilge. Tahtayı silmiyoruz, onlar cevap anahtarı. Evet, hadi kontrollerimizi yapalım. Yapamadıklarımızı muhakkak şey yapalım, işaretledikten sonra bana soralım. Anlamadıklarımızı daha doğrusu. Tamam mı Ayaz? Şimdi seni kontrole geliyorum Ayaz. Evet, bakalım Enes'te neler yanlışmış. Bilge akıllı tahta gördü. Aa şey, interneti açmadık değil mi? İnternetimizi açalım. Tamam, interneti açtım. Şimdi arkadaşlar noktalama işaretleriyle ilgili Wordle yapacağız. O sırada siz yapmaya devam edin. Birazdan başlatacağım. Tamam mı? Tebrikler. Evet. Kalbin eş anlamlısı kalp. Hangisi olabilir? Bilge, Bilge dur. Rüya değil. Kalp.
O Abdurrahman hocam çekiyor. Hadi hocam. Eren dur, video çekiyorum Eren. Hadi Abdurrahman hocam. Oo helal hocam. Hoca çok güzel bir gol attı. Şura. <laughs> Şura poz ver şura. Aa Eren. Kanala çıkmak ister misiniz? Neyi? Hocam bir dakika, son bir kere kendimi çekeyim. Merhaba hocam, bunu paylaşın.
Kendimi çektiğim yetmiyor. Bir de bu finiyi çekiyorum. Evet, çarp çarp sen de çarp. Hiç babaya acımayın. Kahvaltı takımı almıştık. Yalnız kahvaltı takımı ne yazık ki. Bilge! Susar mısın lütfen? Kahvaltı takımı ne yazık ki sıkıntılı gelmişti. Ee, ondan sonra bir tane parça servis tabağı kırık gelmişti. Biz de tekrardan servis tabağı sipariş ettik. Hani böyle böyle, böyle bir durum olmuş. Servis tabağı kırık geldi.
Bir de yine kırık çıkıyormuş.
Ya işte o, o, o canımı sıkar gerçekten.
İnşallah.
Umarım bu sefer iyi sarmışlardır. İyi sarmadılarsa sıkıntı.
Bir tane miydi?
Yani şu an için güzel görünüyor.
Köpük. Allah'ım ne olur sağlam gelsin. Bir taneydi evet. Vallahi bu kadar sargıya rağmen de kırık geldiyse o zaman bunda top oynamıştır.
Gözlerim.
Diyecektim ki evet sağlam gelmiş.
Dur.
Ne dur?
Bir yerde mi gördüm ben?
Yok yavrum, hiçbir sıkıntı yok. Gayet güzel. Evet, bu video burada bitti.